Efendim, sizler için Edirne Uzunköprü'deyiz ve yanımızda Tufan Bey olacak. Tufan Bey'e merak ettiğimiz her şeyi soracağız. Kendisini dinliyoruz. Tufan Bey, bizi misafir ettiğiniz, bizi burada ağırladığınız için size çok teşekkür ediyoruz ve programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Yaptığınız hizmetlerden, verdiğiniz faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle Tufan Bey kimdir? Sizi tanımak isteriz efendim.
Ben Tufan, 21 yaşındayım. 2019 yılında yerimizi açtık. İnşaat malzemeleri olarak kum, çakıl, çimento, mıcır, tuğla gibi ve işte nalbur aletleri olarak hizmet sunuyoruz.
Peki macera nasıl başladı? Nereden aklınıza geldi bu alanda ilerlemek?
Daha öncelerden aklımızda vardı. Burada da köyümüzde öncelikle bir eksiklik söz konusuydu. Bir faaliyet oluşturmak istedik. Hem eksikliği kapatmak amacıyla. Bu şekilde başladım.
Peki burada ne tür hizmetler veriyorsunuz? Müşterileriniz ne tür hizmetler alabiliyor sizden? Bunları detaylıca anlatabilir misiniz?
Müşterilerimiz ne tür hizmetler alabiliyor? Hem yerinde gelip malzemelerini alabiliyorlar hem de kendimiz nakli olarak malzemelerini götürüyoruz. İnşaat malzemelerini tedarik ediyoruz. Bu tarz hizmetlerimiz var.
Ayrıca burası nalbur. Nalbur olarak ne tür hizmetler veriyorsunuz? Neler bulabiliyoruz burada?
Nalbur olarak boya, çekomastik, silikon, pense, tornavida, civata, çivi, yani aklınıza gelebilecek bir sürü ürün var. Şimdi hepsini tek tek saymayız ama bu tarz ürünleri bulabilirsiniz.
Peki Edirne'deki Edirne halkı neden sizi tercih etmeli? Tercih etme sebepleri nelerdir?
Herkese kaliteli ve güvenilir bir hizmet sunuyoruz. Şu anda müşteri potansiyelimiz ilk zamanlara göre arttı. Yani güzel bir artışımız var. Sadece Uzunköprü olarak değil, Türkiye genelinde de biz kömür olarak ticaret gösteriyoruz. Öyle faaliyetlerimiz de var.
Tüm Türkiye'de faaliyet gösteriyorsunuz. Yani sizi arayan herkes kendi işleri için sizi çağırabilir diyoruz.
Evet, tüm Türkiye'de 81 ilimizde her yere faaliyet gösterebiliriz.
Peki Tufan Bey, büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir? Bundan sonraki projeleriniz neler olacak?
Müşteri kitlemizi arttırmak, kalitemizden ödün vermeden güler yüzlerimizle bu yola devam etmek istiyoruz.
Peki hafriyat alanında kaç kişiyle çalışıyorsunuz? Ekibiniz kaç kişilik?
Ekibimiz 6 kişilik bir ekibimiz var.
6 kişilik bir ekip var ve güvenilir kaliteli hizmetin adresi burası diyoruz.
Evet, güvenilir, kaliteli hizmetin adresi burası.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Star TV ekibine teşekkür ederiz bizi konuk olarak kabul ettikleri için ve bütün herkesi de bekleriz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.